Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere E-Devlet'ten sağlık raporumuzu nasıl alabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak tarayıcımıza geliyorum arkadaşlar. Buraya hemen e-Devlet yazıyorum. E-Devlet'imize giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde ben giriş yapıyorum. Evet, E-Devlet'imize giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada arama kısmına geliyorsunuz. Arama kısmına istirahat raporu yazıyorsunuz. İstirahat raporları sorgulama kısmını zaten hemen göreceksiniz. Oraya tıklıyorum arkadaşlar. Buradan direkt Sağlık Bakanlığı istirahat raporları sorgulama kısmına geliyor. Tıklıyorum buraya arkadaşlar. Burada hemen en son aldığım raporları görebiliyorum. Burada sağ tarafta rapor görüntüleme seçeneğine basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada dosyayı indir dediğinizde sağlık raporunu buradan bu şekilde indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, sizlerden bir ricam var. Hemen videonun alt kısmında bulunan şu sağ tarafta abone ol seçeneğine basarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.